Bismillahirrahmanirrahim. Sayfa on. Bakara suresi seksen, yetmişinci ayet. Onlar tekrar şöyle dediler. Bizim için Rabbine dua et. Onun ne olduğunu bize iyice açıklasın. Çünkü bize göre sığırlar birbirine benzer geldi. Bununla beraber eğer Allah dilerse şüphesiz biz elbette doğruyu bulan kimseler oluruz. yetmiş bir. Musa şöyle dedi. Şüphesiz o Rabbim buyuruyor ki doğrusu o ne yeri sürmek üzere boyunduruğa vurulan ne de su taşıyarak ekin sular bir sığırdır. Kusursuzdur. Onda bir alaca yoktur. Onlar işte şimdi gerçeği getirdin dediler. Bunun üzerine onu bulup onu bulup kestiler. Fakat nerede ise bunu yapmayacaklardı. yetmiş iki. Hem hani bir zaman siz bir kimseyi öldürmüştünüz de onun katili hakkında birbirinizle münakaşa etmiştiniz. Halbuki Allah gizlemekte olduğunuzu hakkıyla ortaya çıkarıcıdır. yetmiş üç. Bunun üzerine boğazladığınız sığırın bir parçasıyla ona, yani o ölüye vurun. Haşiye bir.
Rivayete göre haşiye bir, rivayete göre İsrailoğulları ineğini çok seven bir şahıstan böyle bir ineği buldular ve derisi dolusunca altın karşılığında satın alıp kestiler. Bir uzvunu, yani bir organını, bir uzvunu katilin kim olduğu hususunda münakaşa ettikleri, münakaşa ettikleri ölüye vurdular. Bunun üzerine ölü damarlarından kanlar akar bir halde doğruldu. Ona seni kim öldürdü dediler. O da beni filanca öldürdü dedi. Nesefi. Haşiye buradaydı. Demiştik. Demiştik. Allah ölüleri işte böyle diriltir ve akıl erdiresiniz diye size ayetlerini gösterir. Devam ediyoruz. yetmiş dört. Sonra bunun ardından kalpleriniz katılaştı. Artık onlar taş gibi veya daha katıdırlar. Halbuki taşlardan öylesi vardır ki ondan nehirler fışkırır. Allah Allah. Elbette onlardan öylesi de vardır ki yarılır da ondan su çıkar. Hem onlardan şüphesiz öylesi de vardır ki Allah korkusundan düşüp yuvarlanır. Allah ise yapmakta olduk, olduklarınızdan, olduklarınızdan gafil değildir. Haşiye iki. Haşiye iki nerede? Şurada. Burada. Ey Beni İsrail ve ey Beni Adem! Kalp katılığı ve kasavetinizle öyle bir Zat-ı Zülcelal'in evamirine, emirlerine karşı itaatsizlik ediyorsunuz. Ve öyle bir şemsi sermedinin, şemsi sermedinin ziyayı marifetine, yani onu tarif eden nurlu delillere gafletle gözlerinizi yumuyorsunuz ki, yumuyorsunuz ki Mısır'ınızı, yani ülke olarak Mısır'ınızı cennet suretine çeviren Nil-i mübarek, mübarek Nil Nehri gibi koca nehirleri adi yani basit, camit yani ruhsuz, donuk taşların ağızlarında akıtıp mucizat-ı kudretini, yani kudretinin mucizelerini şevahit ve şevahidi vahdaniyetini, şevahidi vahdaniyetini yani birliğinin şahitlerini o koca nehirlerin kuvvet ve zuhur yani çıkış ve ifazaları, ifaza ne demekmiş? Akmaları derecesinde kainatın kalbine ve zeminin, yeryüzünün dimağına vererek cin ve insin kulüp ve ukulüne, kulüp kalpler, ukul akıllar, kalplerine ve akıllarına isale ediyor. Ne demek isale ediyor? Akıtıyor. Hem hissiz, camit bazı taşları böyle acip bir tarzda mucizat-ı kudretine mazhar etmesi, güneşin ziyası yani ışığı güneşi gösterdiği gibi, güneşi gösterdiği gibi o Fatır-ı Zülcelal, Fatır-ı Zülcelali sonunda Y var. Celal sahibi yaratıcıyı gösterdiği halde nasıl onun o nuru marifetine karşı kör olup görmüyorsunuz? Zülfikar.
Haşiye iki uzundu bayağı. yetmiş beşteyiz. Ey müminler! Onların size inanacaklarını mı ümit ediyorsunuz? Halbuki gerçekten onlardan bir fırka vardır ki Allah'ın kelamını işitirler, sonra onu anlama, anlamalarının ardından, anlamalarının ardından kendileri bile bile, bile bile onu tahrif eder. Yani değiştirirler, değiştirirlerdi. yetmiş altı. İman edenlerle karşılaştıkları zaman, karşılaştıkları zaman biz de iman ettik derler. Birbirleriyle baş başa kalınca da reisleri onlara Allah'ın size Tevrat'ta açıkladığını, yani Muhammed'in sıfatlarını aleyhissalatü vesselam, Rabbinizin huzurunda size karşı onunla delil getirsinler diye mi onlara, o müminlere anlatıyorsunuz? Hiç akıl erdirmez misiniz? Dediler. Haşiye üç var. Ne demiş? Münafıklar hakkında bakınız demiş. O kalsın. Allah'a emanet olun.